Mert Celal veteriner olmuş. Şimdi hayvanları iyileştiriyor. Hadi doktor ol. İyileştir bak, hayvan hastalanmış, ateşi varmış. Hadi iğne yap.
İyileştirdim.
Bakın. Şurada röntgen. Bu eli. Şu bacakları. Evet. Röntgenin sonuçları. Bakalım buradaki sonucumuz ne acaba? Aa, bu ne? Parmaklar. Şurada da hayvanlar var. Burası neresi? Uçak. Beni de alır mısınız? Mert Celal uçakta uçuyor. Mert Celal uçağı kullanacak.
Otur, sen kullanacaksın uçağı, gel.
Gel anneciğim.
Hadi Mert Celal gidelim. Uçur bizi.
Beni de alın. <laughs> Görüşürüz Mert Celal. Arkadaşlar Mert Celal uçağa bindi. Şu an uçuyor. Baba uçuyor. <laughs> Mert Celal baban uçuyor. Eşyaları mı koyuyorsun? Evet arkadaşlar, Mert Celal eşyaları uçağın içine koyuyor. O ne? Aa, şurada ne varmış bak. Şurası da var bakın. Gel anneciğim şuraya da bakalım. Burası uçak. Şurası da kule Mert Celal. Kule. Pasaport kontrolü. X-ray kontrolü.
Öyle mi?
Burası neymiş?
Oo,
Benzinlik mi?
Evet. Benzin alıyor Mert Celal arabalar.
Evet, arabalara benzin alıyorlar.
Ha, şurada şey trafik eğitimi veriyor. Gel yanıma.